Çekmek için bu yayını başlatıyorum ve gelen mesajlar, gelen çağrılar hepsi ekranda görüneceğini bilin. Ona göre böyle bir yayın yapın. Şu an WhatsApp'tan gelen mesajı görüntülemiş oldu. Bunun için fazla uzun tutmayacağım. Telefon çağrılarında telefonlar da görünebiliyor. Şu an yayınım devam ediyor. Ben buradan istersem şöyle zaten şunu Hatice istedi bu videomu çekmek için.
Kısa bakayım, uzun video varsa uzunu izleyeyim.
Bak şimdi onun yayınına girip böyle yayını alabildim.
Şöyle uzunlardan izleyeyim bak, birer dakika varmış.
Şöyle yayın durdurayım. Böyle bir yayın yapabilir miyim diye sordu Hatice. Para kazancı öğren kanalı. Onun için bu videoyu çekiyorum ve bu şekilde istediğimiz zaman başkalarının kanallarına gidip böyle tanıtımını yapmak istersek veya nasıl yapmak istiyorsak o şekilde yapabiliriz. Bu yayını yapmak amaçlı zaten bu videoyu çektim. Nasıl olduğunu anlatmak için bu videoyu çektim. Şu kısımda eğer videoda benim sesimi canlı yayına verdiği için benim sesimi videoda vermemiş olabilir. Eğer videoda vermezse ben orada seslendirme yapmak durumunda kalacağım. Şimdi şöyle istediğiniz kişilerin kanallarına gidip gösterebilirsiniz.
Airwick'ten eşsiz doğal yağ özleri içeren yeni elektrikli oda kokusu.
İzlemek istiyorsak izlemek
Doğadan ilham alan kokularla duyularınızı harekete geçirir.
istiyorsanız izlemeyi de bu şekilde yapabilirsiniz.
Airwick 360 derece koku yayma teknolojisiyle oda
Bu şekilde bu videoyu burada sonlandırıyorum. Yayını da kapatmak istediğimizde yine şu profil resmimize dokunuyoruz. Burada zaten şu an kimse görmedi herhalde. Yayınıma da zaten çok kimsenin gelmiyor. Böyle de bir sistemde de bulunayım. 2 dakikalık bir yayın oldu. Bu yayını da tutacağım aslında ben canlı yayın yaptığım için. Canlı yayın nasıl yapılıyor videosunu çekmek için böyle bir şey yaptım. Ama bunu da silmeyeceğim. Çok kısa bir canlı yayın olmuş olacak. Yaklaşık 2 dakika 0 kişi gelmiş ve 0 beğeni var. Ben diğer telefondan hiç olmasa kendi yayınıma da girebilirdim ama bunu da yapmadım. Şu an 0 kişiyle yayın yapıyorum. Evet, bir kişi geldi. Kim geldiyse hoş geldi. Deneme yayını yapıyorum. Canlı yayın ekran görüntüsünde nasıl yapılıyor videosu çekmek için bu Yayını yapıyorum. Şimdi yemek yapacağım. Daha yemeğim beklemede, bir de dar vakitte oldu. Bu yüzden kapatıyorum. Başka canlılarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Ben yayını kapatayım. Sonra videoyu kapatacağım. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu izlersiniz. Şu yayın için yayını açmamıştım. Hoşça kalın. Yayını kapatmak için de çarpı işaretine bas.